Yüzyıllar geç adamın kanı kağıtına kazanılan mesmutiyetimizin mahracıyız. Yerine yine istibdadi ikame etmek gibi İstanbul'da o köhne bizansız yıldız vurgunda ikamet eden baykuz. İnsan kanı emmekten öksüz yetimlere gömleği de olan hanım. Altı yüz senelik muhteşem, muzaffer bir milletin tarihini, ecdadının namusunu rekeleyen o insan kıyafetindeki canavar, <laughs> İstanbul'da azı taburlarını ifa ettirmiş, para mukabilinde namuslarını tutan o alçaklar da, Hayır, Rusi askerleri Depremde kullanmış canlar da istirahat ettirmişler. Orada ne kadar hamiyetli kardeşler, ne kadar genç meşgatli zadetler varsa, cümleti birer surat-ı fediyada şehit ediliyorlar. İşte bu şu adamın içinde Eser Tecik Zıhlısı Kapıdanı Ali Kabul Bey de var. İstanbul'un erbabı namusu pencerelerden bile bakmaya cesaret edemiyorlar. makar hilafet kan ağlıyor. Kaidah bizden, ordudan imdat bekliyor. Vatan gidiyor, millet mahvoluyor. Ne duruyoruz? Bizde cesaret, bizde hamiyet yok mu? İşte ben Seksil Serbetimi Ordunun Masarifi İstahiyyesine Hayatımı Hayatımı da vatanına Feda ediyorum Hürriyetin İstihbali için benimle beraber İstanbul'a gelecek İkinizde Kaç kahraman var Paşa Kumandan hepimiz gideceğiz Günlerimiz sana direm olacağız kanımızın son damlasını vatanın meşrutiyeti istisali için dökmekten, bu uğurdan güle güle can bilmekten istinad eden içimizde bir kişi yoktur. Hepimiz hazır emrimize muhtacırız. Öyleyse ordu marşı çalarak ayy! <laughs>